Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.
Yarından itibaren güzel bir bayram haftasına başlıyoruz. Latin Amerikalı yazar Octavio Paz'ın çok sevdiğim bir cümlesi vardır. Bayram günleri, şölenler toplumların durup dinlenip birbirlerini gördükleri dönemlerdir diyordu. Bu görme fiilinden anlamamız gereken birbirimizle temasımızın arttığı günlerdir. O yüzden de kutuplaşma dönemlerinde, Türkiye gibi gerginlik dönemlerinde savaşların, enflasyonun, hayat pahalılığının insan ruhunu paramparça ettiği dönemlerde bayramların özel bir anlamı da vardır. yedi Temmuz gününün şu anda dinlemekte olduğunuz Number One radyoları açısından da özel bir anlamı var. Ali Naci Karacan'ın ölüm yıl dönümü. Ama böyle söylediğim için sanmayın ki onu sadece Ali Karacan'ın dedesi olduğu için anıyoruz. Hayır, onun tamamen dışında başka bir nedenle de anıyoruz. Çünkü Ali Naci Karacan Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren büyük gazeteler denilen ve Türk demokrasisinin güçlenmesine çok büyük katkıları olan gazetelerden biri Milliyet'in kurucusudur. Aynı zamanda başka gazeteleri de kurmuştur. Ama Ali Naci Karacan'ın bir başka özelliği daha var. O da Lozan müzakereleri sırasında İsmet İnönü'nün heyetinde yer almasıdır. O Lozan müzakereleri sırasında tuttuğu notları daha sonra bir kitap haline getirmiştir ve bu kitap Lozan üzerine yazılmış en güzel kitaplardan biridir ve önümüzdeki dönemlerde de bu kitaptan hareketle bir Lozan ve Atatürk filmi çekilecek. Aynı zamanda Türk basın tarihinin en önemli genel yayın yönetmenlerinden biri olan Abdi İpekçi'nin Milliyeti'nin de kurucusudur. O yüzden onu da bugün böyle büyük bir minnetle anıyoruz ve hepinize tekrar çok güzel bir bayram diliyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.